Sıradaki örnek soruyla arkadaşlar devam edelim. Bakalım ne diyor? K'nın O noktasında oluşturduğu manyetik alan B ise O noktasındaki bileşke manyetik alan kaç B'dir diye soruyor. Arkadaşlar burada K teli arkadaşlar bir çember telin belli bir kısmıdır arkadaşlar. Ve sayfa düzleminde iki, içeriye doğru L telinin arkadaşlar iki I'lık bir akımı varmış. Peki K teli için bakarsam dört parmak akım, baş parmak arkadaşlar sayfa düzleminden içeriye doğru. K O noktasında oluşturduğu manyetik alan arkadaşlar sayfa düzleminden içeriye doğru. Peki ya L'nin? Akım sayfa düzleminden içeriye doğru. Baş parmağı açtım. Dört parmağımı kırdım. Manyetik alan arkadaşlar dört parmağımı gösterecekti sağ tarafa doğru. Peki bunların büyüklükleri nasıl olacak? B K eşittir iki K çarpı Pi çarpı I bölü mesafesi R açı değeri ise alfa bölü üç yüz altmıştan. Burada iki K çarpı pi yerine üç yazarsam I bölü R çarpı bir bölü altı birbirini götürdü. B eşittir K çarpı I bölü R olarak geldi. Peki B L eşittir. L düz tel olduğu için arkadaşlar iki K çarpı akım büyüklüğü iki I mesafesi ise arkadaşlar iki R. İkiler birbirini götürdü. Bir tanesine B dediğim için iki tanesine artık arkadaşlar ne diyebilirim? iki B diyebilirim. Peki ne oldu? bir. Sayfa düzleminden içeriye doğru B kadar ve sağ tarafa doğru arkadaşlar B L eşittir iki B oldu. Bakalım bileşkemiz ne olacak? Mavi kalem sayfa düzleminden içeriye doğru. Siyah kalem sağ tarafa doğru. Aradaki açı doksan derece olduğu için arkadaşlar bileşke vektörüm burada kök beş B olur arkadaşlar.
Akım makarası yani arkadaşlar bobin ile devam ediyoruz. Bir akım makarası arkadaşlar bizlere neyi ifade eder? Bir metal çubuk düşünün. Bu çubuğun üzerine arkadaşlar tel sardınız ve telin üzerine arkadaşlar akım geçmesini sağladınız. Eğer akım geçerse arkadaşlar bu telin üzerinden arkadaşlar etrafında bir manyetik alan meydana getirir. Fakat bu demir çubuğun arkadaşlar merkezinde meydana gelen manyetik alan büyüklüğü B eşittir dört K çarpı Pi çarpı I çarpı N bölü arkadaşlar L üzerinde arkadaşlar hesaplanır. Bu ifade arkadaşlar bobinin merkezinde meydana gelen manyetik alan büyüklüğüdür. Fakat hocam her zaman merkezinde mi yer alacağız? Hayır arkadaşlar. Merkezinden belli bir mesafe uzaklığa gittiğimiz zaman ne demiştik? Mesafe ile manyetik alan ters orantılıdır. Burada D mesafesindeyken B eşittir dört K çarpı Pi çarpı N bölü L çarpı arkadaşlar bir bölü D olarak karşımıza gelmektedir. Ve manyetik alan nasıl bir büyüklüktü? Vektörel bir büyüklüktü hocam. Doğrudur arkadaşlar. Manyetik alan yönünü bir akım makarası için sağ el kuralıyla nasıl bulacağım? Arkadaşlar burada dört parmak akım sar, baş parmak manyetik alan yönü, yani arkadaşlar en kutbunu bizlere ifade eder. Peki örnek sistem üzerinden bakarsam arkadaşlar, burada akımın bobini nereden sardığı arkadaşlar önemlidir. Aman diyeyim dikkat. Örnek sistemimde sol elimle kalemimi tuttum. Yani demir çubuğumu. Akım arkadaşlar üst taraftan sarıyor. Dolayısıyla dört parmağım arkadaşlar ne yapacaktı? Akım arkadaşlar saracaktı. Dört parmağımı sardım.
Akım ile. Dört parmağım nerede? Ön tarafta. Akım nereden sarıyor? Ön taraftan sarıyor. Dolayısıyla baş parmak bana neyi gösteriyormuş? Manyetik alan yönünü. Yani arkadaşlar N kutbunu gösterir. Dolayısıyla bu örnek sistemde sağ sol taraf arkadaşlar N kutbu olarak kutuplanırsa sağ tarafım arkadaşlar ne olarak kutuplanmalıdır? S olarak kutuplanmalıdır. T Y T mıknatıs konusu. Demiştik ki manyetik alan bir mıknatısın N kutbundan girer, S, N kutbundan çıkar, S kutbuna arkadaşlar girer. Şeklinde arkadaşlar neyin etrafında? Bobinin etrafında arkadaşlar manyetik alan meydana gelecektir. Sarım sayısıyla arkadaşlar manyetik alanın doğru orantılı, uzunluğu ile arkadaşlar ters orantılıdır. Tabii ki de manyetik alan mesafeyle arkadaşlar nasıl olması gerekir? Ters orantılı olması gerekmektedir. Peki örnek sorumuza bakalım. İki tane bobin var ve O noktasında oluşan arkadaşlar bileşke manyetik alan nedir diye soruyor. K'nın O'da oluşturduğu manyetik alan arkadaşlar B'ymiş. Peki buyurun bakalım. B K eşittir dört K çarpı Pi çarpı akım büyüklüğü I, sarım sayısı dört N, uzunluğu arkadaşlar iki L, mesafesi ise bir bölü D. Bunu arkadaşlar ne demiş soru bana? B olarak vermiş. Yani dört çarpı dört on altı bölü ikiden arkadaşlar sekiz K P I N bölü L çarpı D arkadaşlar B'ymiş. B L eşittir dört K çarpı Pi çarpı akım büyüklüğü iki I, sarım sayısı iki N, uzunluğu ise arkadaşlar L. Yine sekiz K Pi I çarpı N bölü arkadaşlar ne oldu? bir bölü D oldu. Bir sekiz tanesine B demiştim. Yine sekiz tanesine ne demeliyim arkadaşlar? B demeliyim. Burada büyüklüklerimi buldum. Sıra geldi yönlerimi bulmaya. Akım arkadaşlar bobini üstten sarıyor. Dolayısıyla sağ taraf N ise sağ taraf arkadaşlar S olmalıdır. Dolayısıyla K bobini O noktasında oluşturduğu manyetik alan Bu şekilde olur. Peki geldim L bobinine. Akım bu sefer alttan sarıyor. Dolayısıyla aşağısı arkadaşlar N olurken yukarısı arkadaşlar S olması gerekir. O noktasında oluşan manyetik alan yönü ise arkadaşlar bu şekilde olur. Bileşkeye bakarsam aradaki açı doksan derece ise bileşkesi arkadaşlar kök iki B olur. Çözerek pekiştirmeye devam ediyoruz. Peki bakalım. K'nın ve M'nin arkadaşlar manyetik alan oranları nedir diye soruyor. Öncelikle arkadaşlar yapmam gereken şey şudur. X ve Y telinin K ve L noktalarında oluşturdukları manyetik alan yönlerini belirlemem gerekir. Burada X telinin arkadaşlar L noktasında yani sağ tarafta oluşturduğu manyetik alan arkadaşlar sol tarafta dışarıya içeriye doğru olduğu için sol tarafta arkadaşlar dışarıya doğru ve K'da arkadaşlar oluşturduğu tekrar manyetik alan ne tarafa doğru olmalıdır? Sayfa düzleminden dışarıya doğru olmalıdır. Peki Y'nin oluşturduğu manyetik alana bakıyorum. Baş parmak akım, dört parmağımı açtım. Dik olacak şekilde arkadaşlar kırdım. Dört parmağım sayfa düzleminden içeriye doğru. Y teli sağ tarafta sayfa düzleminden içeri, içeriye doğru oluşturuyorsa sol tarafta arkadaşlar sayfa düzleminden dışarıya doğru manyetik alan oluşturması gerekir. Peki başlıyorum hesaplamaya. Düz telin oluşturduğu manyetik alanı iki K çarpı I bölü D'den arkadaşlar yazabilirdim. Burada K'nın manyetik alanını yazarken K noktasında manyetik alan yönleri birbirine zıt olduğu için arkadaşlar manyetik alan büyüklüğünü birbirinden çıkartmam gerekir. iki K çarpı üç I bölü D eksi iki K çarpı akım büyüklüğü I mesafesi üç D eşittir. Buradan arkadaşlar işlem sonucunda ne kalır elimde? altı, on sekiz, iki çıkarttım. on altı bölü üç K I bölü D olur arkadaşlar. Peki geldim L'ye. L noktasında manyetik alan yönleri birbiriyle arkadaşlar aynı olduğu için bu noktadaki manyetik alanları birbiriyle toplamam gerekmektedir. Dolayısıyla iki K çarpı üç I bölü D artı iki K çarpı I bölü arkadaşlar mesafesi D kadar eşittir. altı artı ikiden sekiz K I bölü D olur arkadaşlar L noktasındaki manyetik alan. B K bölü B L'yi bizlere soruyordu. on altı bölü üç K I bölü D bölü sekiz çarpı K I bölü D'den arkadaşlar oranınız iki bölü üç olacak şekilde gelir. Peki sıradaki soru arkadaşlar devam ediyorum. Yargılarının hangileri kesinlikle doğrudur diye soruyor arkadaşlar. Burada X, Y ve Z noktalarındaki bileşke manyetik alan ilişkileri arkadaşlar bizlere soru yöneltmektedir. Peki ne yapacağız hocam? Arkadaşlar öncelikle akımların X ve Y, X, Y ve Z'de oluşturdukları manyetik alan yönlerini bularak arkadaşlar başlayacağım. I bir akımı için bakarsam baş parmağımı akıma koydum. Dört parmağımı açtım ve arkadaşlar kırdım. Y noktasını oluşturduğu manyetik alan sayfa düzleminden içeriye doğru. Z'de oluşturacağım manyetik alan sayfa düzleminden içeriye doğru olduğu için X'te arkadaşlar sayfa düzleminden dışarıya doğru bir manyetik alan oluşur. Peki geldim I iki teline. Baş parmak akım, dört parmağımı açtım ve dik olacak şekilde arkadaşlar kırdım burada. Sol tarafta sayfa düzleminden içeriye doğru ve sağ tarafta arkadaşlar sayfa düzleminden dışarıya doğru bir manyetik alan oluşur. Peki bakalım öncüllerimize. X'in manyetik alanı Y'nin manyetik alanından büyüktür diyor. Hayır arkadaşlar. X'te manyetik alan yönleri birbirine zıt olduğu için buradaki bileşke manyetik alanı bulurken manyetik alanları birbirinden çıkarmanız gerekir. Dolayısıyla X, Y'den arkadaşlar büyüktür ifadesi yanlıştır. Y, Z'den büyüktür. Evet. Z noktasında manyetik alanlar birbirine zıt olduğu için manyetik alan bileşkesini hesaplarken burada çıkartma yapmam gerekir. Fakat Y'ye baktığım zaman manyetik alan yönleri birbiriyle aynı olduğundan dolayı arkadaşlar burada toplama yaparım. Dolayısıyla Y'nin büyüklüğü Z'nin büyüklüğünden kesinlikle arkadaşlar büyüktür.
Peki Z ile X'e hocam ne diyeceğiz? Bakalım. Z manyetik alan yönleri birbirine zıt. X manyetik alan yönleri birbirine zıt. Evet, belki akımlar arasındaki ilişkiyi bilseydim buradaki arkadaşlar büyüklük kesinlikle doğru olabilir diye diyebilirdim. Fakat akımlarla ilgili kesin bilgiyi bilmediğim için bu ifade arkadaşlar benim için doğrudur. Fakat kesinlik değil, olabilir içerir. Hocam soru kesinlik değil de olabilir olsaydı cevabımız arkadaşlar iki ve üç olması gerekirken bize kesinlik sorduğu için cevabımız arkadaşlar yalnız ikidir. Yalnız değil arkadaşlar, yalından gelen yalnızdır arkadaşlar. Türkçe dersine hoş geldiniz. Peki devam ediyorum. X noktasındaki bileşke arkadaşlar B X, Y noktasındaki bileşke arkadaşlar B Y demiş. Burada I iki akımı artarsa B X, B X ve B Y arkadaşlar için yargılanan hangileri doğru olur diye soruyor. Bakalım. I bir telinin sol sağ tarafta oluşturduğu manyetik alan sayfa düzleminden dışarıya doğru. I ikinin ise arkadaşlar sol tarafta oluşturduğu manyetik alan sayfa düzleminden içeriye doğru iken sağ tarafta oluşturduğu manyetik alan sayfa düzleminden dışarıya doğru. Burada B X bileşkesini yazarken telime K, telime L dersem B K eksi B L, B Y'yi yazarken arkadaşlar B K artı B L arkadaşlar yazabilirim. Hocam neden artı, neden eksi? Manyetik alan yönleri aynı olduğu için artı, manyetik alan yönleri birbirine zıt olduğu için arkadaşlar eksi. Dolayısıyla I iki akımın artması arkadaşlar kimi artıracaktır? B L'nin arkadaşlar artmasına sebep olacaktır. Dolayısıyla B X'e bakarsam B L artarsa arkadaşlar B X azalır. Dolayısıyla birinci öncülüm doğrudur. Peki ikinci öncül yanlış geldi. Devam ediyorum. B L artarsa B L'nin artması Y'deki arkadaşlar bileşkenin artmasına sebep olacaktır. Üçüncü ifadem de doğrudur. Cevabım arkadaşlar bir ve üç olarak gelir.
Y noktasındaki bileşke manyetik alan ne kadardır diye soruyor arkadaşlar. Manyetik düz telin oluşturduğu manyetik alan arkadaşlar kendisine nasıl olması gerekirdi? Dik olması gerekmekteydi. Elimde eşkenar bir üçgen olduğu için köşe açılarım arkadaşlar altmış dereceye altmış derece olur. Ve I iki akımın oluşturduğu manyetik alan arkadaşlar baş parmak akım dört parmağımı açtım, dik olarak kırdım. Arkadaşlar buradan şeklinde arkadaşlar büyüklüğü ise iki K çarpı iki I bölü aradaki mesafesi D. Peki geldim sağ taraftaki akımıma. Baş parmak akım, dört parmağımı açtım. Dik olacak şekilde arkadaşlar kırdım. Aradaki açı doksan derece olacak şekilde manyetik alanın büyüklüğü iki K çarpı iki I bölü D olur. Peki bileşkesi ne olacak? doksan, doksan, yüz seksen. üç yüz altmışa tamamlamam için elimde kalan açı değeri arkadaşlar yüz seksen. altmışı buradaysa yüz yirmisi arkadaşlar buradadır. Yani hocam başlangıç noktaları aynı olan iki tane vektörün değerleri birbirine eşit ve aralarındaki açı yüz yirmi derece ise bileşkesi arkadaşlar bir vektörün değerine eşittir. Yani dört K I bölü D olur arkadaşlar bileşkeniz.